Sayın seyirciler, Samanpazarı esnafının başlattığı yüz yirmi bin sahabeyi güzin için bir fidanda siz dikin etkinliği bu yılda yapılacak. on üç Nisan Pazar günü yapılacak olan etkinlikte yüz yirmi bin fidanın dikilmesi hedefleniyor.
Samanpazarı esnafının başlattığı yüz yirmi bin sahabe-i güzin için bir fidanda siz dikin etkinliği bu yılda yapılacak. Etkinlik on üç Nisan Pazar günü gerçekleştirilecek. Etkinlik kapsamında yüz yirmi bin fidan dikilmesi hedefleniyor. Yapılacak etkinlik hakkında bilgiler veren Kaditler Camii İmam Hatibi Muammer Torun şunları söyledi. Bizim bir fidan etkinliğimiz var ve her yıl fidan dikiyoruz. Bu kapsamda bir de Kutlu Doğum Ormanı oluşturduk ve yirmi bine yakın fidan diktik dedi. Geçen yılki etkinliğimizde Hazreti Hatice annemizin adına bir orman oluşturduk ve bu yılda yüz yirmi bin fidanlık bir orman oluşturmayı hedefliyoruz. Kütahya Valimiz bize etkinlik için otobüs tahsis ediyor. Orman Bölge Müdürlüğümüz bedava fidan veriyor. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz ve tüm Kütahyalıları etkinliğimize bekliyoruz dedi.
Cemaatin, esnafın birbirleriyle kaynaşmasından kaynaklanıyor ve onların vermiş olduğu teşviklerle, desteklerle bu bizim yürüyor. Bir de her yıl gelenek haline getirdiğimiz bir fidan etkinliğimiz var. İşte bir fidan dikiyoruz. İlk önce sevgili Peygamberimizin kutlu doğum haftasına istinaden Kutlu Doğum Ormanı oluşturduk. Samanpazarı esnafı Kutlu Doğum Ormanı. Ve buralarda biz yirmi binlerle ifade edilen fidanlar diktik. Geçen yılki etkinliğimizde Hazreti Hatice annemize atfen Ehli Beyt Ormanı oluşturduk. Samanpazarı esnafı Ehli Beyt Ormanı oluşturduk. Bu yılda bu yılda yüz yirmi bin sahabe-i güzin için Samanpazarı esnafı yüz yirmi bin sahabe-i güzin ormanı oluşturmayı düşünüyoruz. Bize Vali Bey otobüs tahsis ediyor. Orman Bölge Müdürlüğümüz bedava fidanlar temin ediyor. Biz de orada kardeşlerimize yemekler ikram ediyoruz. Çeşitli etkinliklerle, dualar, kasideler eşliğinde bu fidanlarımızı dikiyoruz. Bunu Allah rızası için yapıyoruz. İşte bir memleketimizin yeşillenmesi için, ekonomimize katkı sağlaması için, birlik beraberliği sağlamamız için, artı o yeşil fidanların yaprakları her hışıl hışıl sallanışlarında Allah'ı zikrettiğini halkımıza duyurmak için böyle bir etkinlik yapıyoruz. Bu etkinliği sizin sayenizde bütün Kütahya halkına duyurmak istiyoruz. Bütün herkesin canı gönülden bu etkinliğe katılıp bizleri gururlandırıp, onurlandırıp kendi haseneleri, kendi sevapları kazanmalarını istiyoruz.